Merhaba arkadaşlar, Leylanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saray sarması yapacağım ve diğer adıyla da sultan sarması. Ve hemen malzemelerimi gösteriyorum. bir litre süt, bir su bardağı un, bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi ve bir su bardağı da şeker, üç kaşık kakao, bir tatlı kaşığından biraz fazla da tereyağı, bir pakette vanilya. Ve hemen malzemelerimi tencereme aldım. Ve şöyle bir karıştırıp tenceremizin dibine de yapışmaması için ve hemen sütümü de aktarıyorum. Ocağımın üstüne alacağım hemen. Ve dibi yanmaması için kaynama aşamasına gelene kadar iyice karıştırıyoruz. Tenceremizin etrafını iyice karıştıralım ki dibi tutmasın. Evet, hemen kaynamaya başladı. Çok güzel bir tatlı bu arada. Gerçekten harika, çocuklarım da çok seviyor. Yapmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Ve hemen kaynamaya başladı. Tereyağımı bırakıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ve bir pakette vanilya. Yağımız eriyene kadar pişiriyorum ve hemen ocağımın altını da kapatıp Ve ben bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Tepsim oldukça büyük. Şöyle altını hemen bir düzeltip muhallebimizi de üstüne dökeceğiz. Vaktiniz varsa bir gece dinlendirdikten sonra kesin. Eğer vaktiniz yoksa bir iki saat bekletip buzdolabında özellikle dinlendirip ondan sonra da servis yapabilirsiniz. Ama ben akşamdan yaptım. Sabah daha lezzetli oluyor. Hemen bir üzerini düzeltip çok lezzetli ve pratik bir yapımı var. Ve soğumasını bekliyoruz. Bu arada da kremamızı da yapalım.
Ve buraya kadar seyrettinizse kanalıma abone olup destek olmayı ve bir emoji de olsa yorum yapmanızı bekliyorum. Ve bir paket hemen kremamı boşaltıyorum. Bu arada elektrikler kesildi. O yüzden biraz sıkıntı yaşadım. Çocuklar da acele edince hemen krem şantimi, ben pasta kreması kullandım ama siz dilerseniz krem şanti de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı süt bırakıyorum. Yarım bardak daha ekleyeceğim. Ve iyice karıştırıp, elektrikler kesildiği için hemen şöyle bir karıştırayım çırpıcıyla. Ve bu şekilde de bir, bir dakika içerisinde kremamız hazır. Yaparken biraz aksilikler yaşadım gerçekten. Kremamı iyice karıştırıyorum ve koyu bir kıvam alana kadar şöyle biraz daha karıştıralım. Evet, kremamız hazır. İsterseniz buzdolabına biraz dinlendirebilirsiniz. Dilerseniz de hemen muhallebimizin üstüne de dökebiliriz. Ben bu arada hemen döktüm. Benim çocuklarım oldukça sabırsız. Sütlü muhallebi tarzı bütün çikolatalı olan her şeyi çok seviyorlar. Ve o yüzden çok sık yapıyorum. Yaptığım zaman maalesef birçoğunu da dinlendiremiyorum. Ama vaktiniz varsa bir gece dinlendirmenizi tavsiye ederim.
Ve krem, kremayı da hemen üzerine sürerek artık son aşamaya da gelelim. Ve evet, kremamızı sürdük. Vaktiniz varsa bir gece dinlendirelim. Vakit yoksa şöyle bir iki saat kadar dinlendirmemiz yeterli. Ve hemen kesiyorum. İsterseniz siz üç dilim olacak şekilde kesebilirsiniz ama ben dörde böleceğim. Hatta beşe böldüm. Bir pasta büyüklüğünde olacak şekilde. Ve şöyle hemen sarmamıza başlıyoruz. Ben biraz ortasına Hindistan cevizi de döktüm. Dilerseniz siz de bırakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor.
Hemen bunu da servis tabağıma alıyorum. Ve bu şekilde hepsini de sarıp servis tabaklarına alacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evinizde Hindistan ceviziniz, ceviziniz varsa iki bardak kullanın arkadaşlar. Ben de bir buçuk olduğu için biraz az oldu. Ama sizde iki bardak kadar varsa daha da iyi olacaktır. Tepsinin altına hiçbir şekilde yapışmıyor ama daha kolay bir şekilde sarması için. Evet, hemen şöyle bir göstereyim. Oldukça lezzetli ve bir o kadar da kolay bir yapımı var. Ben üzerine sadece fıstık bırakacağım. Dilerseniz siz çilek de bırakabilirsiniz. Böyle dilerseniz başka meyvelerle, fındıklarla da süsleyebilirsiniz. Sade bırakmayı tercih ettim. Çok az bir şekilde fıstık bırakacağım. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın.